Ana. Pabuç ana. Ah benim elimden ne gelir? Pabuç ana.
Yeke kişi! Yeke kişi!
Ne oldu, ne bari sen?
Karnına azar var. Özge zaman paşanın oğlu kimi gerine gerine gezersen, bizi beğenmezsen, o zaman tükene borcunu neden vermezsen? kırk beş lira borcun varmış tükene.
Ya ana ayıp olmer mi? Komşuyuk şunu şura. Ya senelerdir birlikte yaşırık da.
Ah popuç bacı, bunlar hiç para almadan bizim unumuzu öğütmedi mi?
He yani.
Şimdi değirmenleri yok diye, kötü güne düştü diye böyle mi etmek gerek?
Cehennem olun dedi. Borcunu hemen getireceğim. Yoksa kan çıkarırım. Gider cendermeyi başına tökerem. Duydun mu?
Alma. Kalk git bak şimdi nenen duyar öldürer vallahi.
Hiçbir şey yok.
Kızım bak beni dinle.
Haklısın Turşun. Dedem hastaydı koyup gelemedi. Geçmiş olsun. Çok sattınız mı? Yok satamadık da. Ben şimdi beş dakikada satar parayı çıkarırım.
Alma kaça?
İki lira. İki lirayı neye vermezsin değil mi? Al işte. Veren miydi kilo?
Hele bir dur canım, tadına bak ha. Hele ver bir tane orada. Eh, pörsüf yok alma. Gidelim.
Pörsüz senin götün gibi. Ya meraklanmayın. Akşama kadar çoktan satarık bunları. Abi bak çok güzel elmalarım var ya. Bak almak istemez misin? Baba bir tadına baksaydın. Abi.
Papuç! Papuç! Papuç!
Buy, bu kafir buraya niye gelip?
Sana borcumu veremiyorum. Param yok. Ama baba yadigarı getirmişim. Çok kıymetli bir piyanodur. Çarşıya götürür satarsınız.
Sen ne diyorsun? Ne edeceğiz biz bunu? Götümüze mi sokacağız?
Nene piyanodu. Beethoven piyano almak için kaç gün ona buna hizmetçilik edip bilirsen mi sen?
Mitofun kim? Ben onu bunu bilmezem. Kaldır götür bu cin işini.
Ya tamam tamam Mişka emmi, ben götürer satarım. Ya ana aslında böyle şeylerin kıymetini bilmek lazım. Bak Mitof'un bunun için nasıl sıkıntı çekmiş.
Mitofun kimmiş?
Ya gavur oluyorsun gibi mübarek ha. <laughs> Canım elbet bir işe yarar. Kız. Ana ne yapıyorsun? Ana, ana Allah aşkına ya. Ana deli misin? Bu bunlar. Oo öğretmen bey hoş gelmişsin.
Hoş gördük Şemistan abi, hoş gördük.
Gel. Buyur buyur geç geç.
Sağ ol.
Hadi.
Oo, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyur otur otur.
Hoş bulduk. Ah sağ olasın, hoş bulduk.
Hoş gelmişsin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk, sağ olasın. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin.
Hengel var, yersen mi?
Afiyet olsun, ben tokum. Siz buyurun lütfen. Sen nasılsın Papuç teyzeciğim?
Öyle hastayım, öyle hastayım ki. Böyle nefesimi zor alırım. Ölümüm yakındır.
Daha gençsin teyze, aşk olsun. Allah korusun.
Hayırdır?
Ha, Mişka amcanın size piyanosunu verdiğini duydum. O çok değerli bir müzik aleti. Farkındasınız herhalde değil mi?
Canım tabii.
Tabii, evet.
Şemistan abi, bana kalırsa onu satmayın, dursun. Almanın müzik kulağı çok kuvvetli. İleride işine yarayabilir. Bu arada piyano nerede?
Yapmayın gözünüzü seveyim. Böyle değerli bir aleti nasıl yüklük yaparsınız?
Kız indir, indir, indir şunu.
Aha indirdi, için rahat olsun.
Möhtərəm qonaqlar, mən deyirəm ki, bu gecə bir dodaq dəyməz deyək, nə deyirsiniz?
Sıla hasreti çekenler hele bir de çek dediler. Aşkın kadehini içenler aşktan sene zor dediler oy.
Hasretle silayın ana dediler ki hayat yalan.
Kime bakarsın? İki kişiye. Belki gelir. Ben bilesi gelmez. Ninen için götüne soktu çıkardı. Nasıl gelsin?
Ataşa yanan aşığa, ateş değil kor dediler, yeşili olmuş. Ay! Oy! Ne yaptın lan?
Ben olmasam hamınız hastalıktan kırılmıştınız ha.
Siktir ol git lan.
Ay ay.
Ee, ve param?
Bir de para istesen. Tükene dünyanın borcuna edipsen bir de para mı istesen? Al pokum. Yürü.
Ne gülersin?
Eğer özünü rezil edip bile gülerem. Sen bu işleri ustasına bırak Şebistan. Git dükkanında otur, paşa paşa çayla şekerini sat.
Sen görersen bir dahaki sefere.
Ba.
Ba.
Sen bir dahaki sefere de mi geleceksin?
Ha geleceğim. Hem de dudak değmez hepinizden iyi okuyacağım.
Var mısın iddiasına?
Var la.
Kaybeden yüz banknotu verecek.
Verecek.
Heh.
Ha.
Vay Mehattin abi. Haraya gidip sen. Çayla şeker lazımdı.
Sen önce borcunu öde hele, borcunu.
Sekter lan.
Ne borcu diğer bu?
Yok bir şey deme.
Sen bunu her aldığında parasını vermezsen mi?
Ya veririm de ben şey ettim ana. Yani öyle bir şey demedim ki.
Ulan ne ettin paraları ha?
Vallahi bir şey etmedim.
Götürdün kumara mı yatırdın ha?
Yok ana.
Ha için oğlu, için oğlu. Ha, götünden çıktın ama götür kadar artık.
Ana vallahi bir şey yap. Ya, ya bak, bak hepten şersen.